Evet, yapıştıralım yağ gibi kaysın.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin bir milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son iki yılda seksen sekiz bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim, değerli basın mensupları ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Trabzonlu hemşehrilerimiz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut Dairesi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Trabzon Yomra Toplu Konut Projesi'nin hak sahibi ve konut belirleme kurasına hoş geldiniz. Değerli Trabzonlu hemşehrilerimiz, koronavirüs salgını tedbirleri çerçevesinde çekilişlerimiz vatandaşlarımızın katılımı olmadan noter huzurunda yapılmaktadır. Çekilişlerimiz Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesapları Facebook, Twitter, Instagram ve YouTube kanallarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce sizlere kısa bilgiler vermek istiyorum. Bugünkü çekilişlerimiz iki artı bir ve üç artı bir konutlar için yapılacaktır. iki artı bir üç adet konut için toplam başvuru sayımız otuz sekiz adettir. üç adet hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra iki adet yedek belirliyoruz.
üç artı bir on adet konut için toplam başvuru sayımız kırk dört adettir. on adet hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra beş adet de yedek belirliyoruz efendim. Çekilişlerimiz Ankara on beşinci Noter Denetiminde yapılmakta olup çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut Dairesi Başkanlığımızın resmi internet sayfası w w w nokta toki nokta gov nokta t r adresinden akşam saatlerinde yayınlanacaktır. Çekilişlerimizin Trabzonlu hemşerilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve iki artı bir kuramızla başlıyoruz. Toplamda üç adet konutumuz, otuz sekiz adet başvurumuz bulunmakta. Ankara on beşinci noterimiz şu anda ilk hak sahibini belirliyor. Kenan Düzenli konutu A iki blok zemin kat dört numaralı daire. İlyas Emir B iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire. Fatma Durmuş B iki blok üçüncü kat on iki numaralı daire. Birinci yedeğimiz İbrahim Evrensel ve ikinci yedeğimiz Servet Sağlam oldu. Hayırlı uğurlu olsun. iki artı bir kuramızı tamamladık. üç artı bir kuramızla devam ediyoruz. üç artı bir konutlarımıza toplamda on adet konutumuz, kırk dört adet başvurumuz bulunmakta. on adet hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra beş adet de yedek belirliyoruz. Ankara on beşinci noterimiz hazırlıklarını tamamladı. üç artı bir kuramızla devam ediyoruz. Toplamda on adet konutumuz, kırk dört adet başvurumuz bulunuyor. on adet hak sahibi ve konutunu belirledikten sonra beş adet de yedek belirleyeceğiz. üç artı bir kuramızda ilk hak sahibimiz Tahsin Cevahir konutu. A beş blok zemin kat iki numaralı daire. Ali Rıza Kul A iki blok üçüncü kat on üç numaralı daire. Ahmet Altun A dört blok yedinci kat yirmi dokuz numaralı daire.
Remezan Küçük, A iki blok zemin kat bir numaralı daire. Sena Can Çelebi, A beş blok zemin kat bir numaralı daire. Cihat Saatçi, A iki blok dördüncü kat on yedi numaralı daire. Neal Süleyman, A dört blok altıncı kat yirmi beş numaralı daire. Gökhan Ayyıldız, A bir blok zemin kat iki numaralı daire. Sancar Ayyıldız, A bir blok zemin kat bir numaralı daire. Ve son hak sahibimiz ve konutu Salih Köse, A iki blok üçüncü kat on dört numaralı daire oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beş adet yedek belirliyoruz. Birinci yedeğimiz Betül Topkara. İkinci yedeğimiz Fatma Sekmenoğlu. Üçüncü yedeğimiz Türkan Başbuğ. Dördüncü yedeğimiz Yakup Kıroğlu. Ve beşinci son yedeğimiz Şeref Kul oldu efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli Trabzonlu hemşehrilerimiz, Trabzon Yomra Toplu Konut Projesi'nin hak sahibi ve konut belirleme kurasını gerçekleştirdik. Konutlarımızın değerli Trabzonlu hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. İyi günler diliyoruz efendim.